Desert. Has. Bir dakika, bende iki tane vardı. Abi bende iki tane vardı. Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi iğrenç bir saça sahibim. Ara sıra oluyor böyle biliyorsunuz. Neyse, bugün görmüş olduğunuz gibi trade up yapacağız. İşte böyle çantada bir sürü eşya birikmişti. Pembe olsun, ondan sonra işte pembe olsun, <laughs> mavi olsun, mor olsun falan. Bir sürü eşya birikmişti. Ben de bunları trade up yapayım dedim. Bakalım neler çıkacak görelim dedim. Ne kadar sticker varmış lan. Aynen, bu öyle bir video olacak. Hem size de biraz fikir olmuş olur. Hani trade up yaparken, ah ne oldu? Trade up yaparken hani o bu kadar mı mavi var? Niye böyle bu? Allah Allah. Neyse, trade up yaparken yo daha var. Trade up yaparken işte ne koymanız ne koymamanız. Ha anladım tam. Falan ne işe yarar tarzı şeyler. Fikir edinirsiniz diye düşündüm. O yüzden böyle bir video getiriyorum. Şu an biraz konuşamadım. Niye bilmiyorum. Telefon please parlama. Şimdi aynen şu mavileri bir yavaştan koyalım. İlk maviler yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş pembeler, falan morlar, pembeler diye kayacağım. Ve kurtulmak istiyorum. 850 eşya var çantada. 5-7 üçlü yönetim. O ne lan? O ne abi? Ha bu mu? Aa bu yeni silah. Nice. Şimdi bunun bir sürü StatTrak'li var. Şimdi StatTrak'li mor bir şey ver bana. Bakalım. Seçemiyorum evet. Aim'im o kadar kötü oldu ki 2-3 gündür CS oynamıyorum rekabetçi. Adam akıllı. Nice. MP7 çok severim. İkinci elden hep MP7 alırım. Mac'ten almıyorum. Kullanamıyorum çünkü. Tamam. Daha varmış. StatTrak mavi var. Şey yok. Normal mavi yok. Oha. Lan seçsene. Heh. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım kırmızı trade up'larından olacak merak ediyorum. StatTrak MP9. Bu arada yeniyseniz mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla video görmek için benden kanala abone olabilirsiniz. Takas kontratıyla kullan. Seç, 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 seç. Ve yakında vlog getirmeyi falan düşünüyorum. Artık böyle vlog çekmek istiyorum ama nasıl bir şey yapsam falan bilmiyorum. Bu pazartesi belki çekebilirim. Aa sarı ceket. İyi galiba bu. Fena değil. Trade up'ta kullanmalık eşya yani. Bir sürü çok 3 sayfa mor varmış. İyi. Bir dakika, bunu koydum da ben bunu ne veriyor? FAMAS hayal etkisi, AWP elektrik kovan, parçalı kobalt falan filan. Ya böyle bazen çok değerli pembe oluyor nadir falan. Onlardan acaba diyorum şey olur mu hani yanlışlıkla basar mıyım falan. Korkuyorum aslında. Abi bir dakika, ben Deagle Blaze basmadım inşallah. Mor diye.
Bir dakika, ben Deagle Blaze var ya, korktuğum şey olduysa ağlarım. Ateş, ateş falan mıydı onun adı, neydi ya? Desert. Has. Bir dakika, bende iki tane vardı. Abi bende iki tane vardı. Ben bir dakika, şu an var ya, videoya girmeden önce böyle bir şey olursa, bir dakika, yok. Onun adı başka bir şeydi. Oh! Ah! Ah! Ölüyordum. Su. Suyum yok. Yemin ederim var ya, altıma ettim korkudan. Öyle böyle bir değil o korkma, öyle böyle bir korkma değil ya. Öyle böyle bir, ne diyorum lan? Harbi ciddi anlamda korktum yani. Basacağım diye. Neyse, Allah'ım şükür basmadım. Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam. Bunları koyalım, şu morları da. Şu sertleşmiş kaşaları. Hay kaşana. Bundan ne gelebiliyor? P9 soğukkanlı. O ne lan? Hangi şeydi o? USB serum. Yo, iyi değil ki onlar. Yani bilmiyorum. Daha doğrusu diyeyim. Sarmaşık. Aa, bu sarmaşık pahalı değil mi? Bunun StatTrak Faction'ı 400 dolar falan diye biliyorum. Ateş yılanına gidiyor bu. Oha. P9 Zümrüt Ejderha. Bunları koyalım o zaman. Şu çıkarsa Zümrüt Ejderha, P2 Okyanus Köpüğü, AWP Grafit. Çıkarsa var, ateş yılanı falan yapabiliriz. Ve gelirse ciddi anlamda öylesine video çekerken bayağı kar etmiş olacağım. Desert Eagle parçalı kobalt. Bir dakika. Ne geldi? Parçalı kobalt. Yo, güzel güzel değil yani. Normal. Normal geldi. Neyse, kaldığımız yerden devam. Şunları da yapalım seri. Mavi biriksin biraz. Bunları da yapmak lazım aslında. Çek abi. Ya ben morları koyarken yanlışlıkla Deagle Miggle koyacağım diye korkuyorum ya. Çok çok söyledim. Kesin koyacağım gibi geliyor bana. Ama dur bakalım. Heh. Tamam, şimdi daha fazla mor kalmadığı için pembeye geçelim yavaştan. Bu video biraz kısa video olacak. Zaten anlamışsınızdır. Ama böyle bir şey getirmedim. Farklı, hani CSGO ile alakalı farklı şeyler getirmek istiyorum şu an. Şu an değil, bu aralar genel olarak. Kırmızılardan <laughs> trade up yapılıyor mu diye baktım. Bu aralar getirmek istiyorum. Şimdi StatTrak takas kontrat. Hayır, trade banım var. Para banı, para banı. StatTrak ne? 65 liraymış. Oğlum bunlardan fena trade up yapardım biliyor musunuz? Çöl servisi ne bu, faction mi? Yok, görevde kullanılmış. Fena yapardım. Neyse, şunları koyalım yavaştan. Nova Antika ne gelebiliyor? AP Meno var. Koy abi. Bundan ne geliyor? Altın mobil. İnşallah bunlar çıkmaz. Tam şuraya çıkmasını, kırmızısına çıkmasını istediğim bir şey koyacağım. Asimov. Dead Kitty hayır lan. Ne Dead Kitty'si?
Şöyle bir pahalı bir şey yok mu? Bunu koymam zaten. Bir dakika koyarım. Yakıt enjektörü. Factory New olsa bu var ya çok güzel olurdu da. Böyle bir işe yaramayacak çünkü. Fabrikadan yeni çıkmış olması lazım. P90 Asimov. Az ışınmış. Bu ne? Yıldırım çarpması. Koyabilirim de sticker'ı falan var onun da çok. Aa, Vulkan gelebilir lan. Oo, hem de Factory New. Oha abi lütfen bu gelirse var ya çöl çok çok iyi olur ya. Ne yazıyor okuyamıyorum. Aquamarine'miş. AWP hiper canavar. Şunun gelmesini istiyorum. %10 şansımız var şu an. Ciddi anlamda. Bakalım cellat. Asıl bunu koyma zaten. Revolver falan da gelebiliyor. Kötü bayağı. Kraken, M4A4 Asiimov. Bundan hiçbir şey gelmiyor güzel. Biraz seçmem lazım bunları gençler. Bu ne az aşınmış. Tit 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 tit. Frontside Misty. Şunları mı koysam Asimov gelir. Asimov bunlardan iyi mi? Vallahi hiç bilmiyorum. Aa, Vulkan. Tamam. Tamam, bunu da koyacağım. Ama bu keşke Faction Vulkan olsa. Her neyse. Koy ya. Bunu koymayacağım. Bu bir dakika Faction mi? Oğlum bu 30 dolardı galiba. Bunu koyuyordum az da ben. Çıkar çıkar değil. 30 dolar da. Koy bunu da. AWP Ecel kedisi ne? Ecel kedisi. Iy, bunu hayatta koymam var ya. Mac'ten falan geliyor bana çünkü sürekli trade up'tan. Başka ne koyayım? Düşünüyorum şu an. Yakıt enjektörü. Hadi bunu da koy. Asimov. Tamam, bunu da koy. Gitsin ya. Please. Please. Give me. Factory Vulkan. Give me yazamıyorum. Bekle. Ha. Vulkan. Dur. AK-47. Buraları yazacağım. Vulkan. Tamam. Tamam. Gönderiyorum abi. Haydi lütfen %10. Haydi lütfen. Tek kar edebileceksek bir tek o şekilde de edebiliyorum. Ama çıkacağını sanmıyorum hiç yani. Allah'ım ya. En kötüsü falan çıktı herhalde. Bir de kesin fabrika değildir. Şey diyecektim. Savaş görmüştür diyecektim. Az aşınmışmış. Allah'ım ya. Neyse sıkıntı yok. Daha var. Daha var. Şimdi yıldırım çarpması falan ne ayak bilmiyorum. <laughs> Falan. Victoria. Victoria pahalı mı? Sanki pahalı ama satılmıyor gibi bir şey. Şunları bir koyayım. Ondan sonra Manowar'lı bir şey istemiyorum artık lütfen. Frontside Misty koy gitsin abi, bunu da koy. Koy ya, koy, ne varsa koy artık düşün. Bunları koyarsam kesin Mac'ten şey gelecek de. O yüzden istemiyorum biraz daha. Savaş görmüş, niye koyayım canım buraya.
P90 Asimov, Cyrex falan. Hazır mıyız gençler? Mac'ten neon sürücü gelecek, görürsünüz. Mac'ten neon sürücü. Bak dedim abi, abi şaka gibi ya. Var ya, bunu koyduğunuz zaman direkt bu geliyor. Abi lütfen. Kahretsin Allah'ım ya. Fiyatı neydi bunun? 3 lira falan mı? Abi böyle bir zarar yok. Yani diyeceğim şu ki bu silahı koymayın abi trade up'lara. Lütfen bu silahı trade up'lara koymayın. Sizin ve sağlığınız için. Benim sağlığım, hepimizin sağlığı için. Bakalım başka var mı? Top? Aa, daha devam edebiliyorum. Etsem mi bilmiyorum ki. Neyse et gitsin ya. Hepsinden kurtulalım. Hepsinden kurtulalım. Koy Victoria'yı koy ya. Bunların zaten bir önemi yok. Hani var da tabii bir önemi. Şey kafasındayım. Şu an resmen düşüncesizce hareket etmekten. Bunlar holo mu? Holo ise kalsın bunlar. Normalmiş. Olsun, yine de kalsın. Takas için ya çok çok pembem gitmiş olacak. Happy happy falan. Ecak etsin. Neyse ya, bunu yapmayacağım. Bir şey gelmiyor zaten. Hani her türlü zarardayım. Ciddi anlamda her türlü zarardayım. Hiçbir şey gelmiyor. Bakalım başka trade up yapabilecek miyim? Morlardan falan. Şunlardan yapamıyorum. Mordan da yapamıyorum. Satın alabilecek olsam alırım ama alamıyorum. Mavi. Aa, mavi yapabilirim. Tamam, mavi yapalım hadi. Biraz fazla düşündüm bu videoda ama düşünmek lazım böyle şeylerde yani. Orada Vulkan bir çıksa güzel olacaktı. Bu ne? Kaplan. İyi mi bu? Aa yok be. Ben bunu ilk kutudan açtım. Kutudan ilk açtım mor buydu çok eskiden. Vay anasını be. Aa şey de kalmadı. Lan bir kere trade up'ını yaptım, her şey gidiyor ya. Şaka gibi. Tamam o zaman başka bir şey olmadığına göre bu videoluk bu kadardı. Aynen, bu videoluk bu kadardı gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle farklı trade up videosu getireyim dedim. Hani ne çıkıyor ne çıkmıyor beraber görelim falan dedim. Biriktikçe tekrar böyle video getiririm. Dediğim gibi eğer yeniyseniz kanala abone olabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.